yirmi üç Ekim Pazar günü Ermeni Apostolik Kiliseleri Küd Haç Haç'ın Bulunuşu yortusunu kutladı. Aynı gün Feriköy Surp Vartanants Kilisesi ve Feriköy Merametciyan Okulu Sevgi Sofrası'nda buluştu.
Ermeni Apostolik Kiliseleri Kütaç Haç'ın Bulunuşu yortusunu yirmi üç Ekim Pazar günü kutladı. Aynı gün Feriköy Surp Vartanants Kilisesi ve Feriköy Merametciyan Okulu Sevgi Sofrası için gerçekleşen Kutsal Sunu Ayini'ne Patrik ikinci. Sahak riyaset etti. Kilisenin din görevlisi Peder Şirvan Mürzyan eliyle gerçekleşen Kutsal Sunu Ayini'nde Diyakos Armenak Kazancıyan, Diyakos Sayat Çınaryan, genç ve çocuk oyuncular Rabbin sofrasına hizmet ettiler.
Սաղմոս ասացէք Տեառն Աստուծոյ մերում, սաղմոս ասացէք երկնաւոր թագաւորից մերում, անմահին, որ նստի ի
Günün İncil okuma parçasını Diyakos Armenak Kazancıyan okurken Kutsal Kase'yi Diyakos Sayat Çınaryan getirdi.
Համբարձի դռունք յաւիտենից եւ մտցէ թագաւոր փառաց։
Ո՞վ է սա թագաւոր փառաց։
Սա ի Տէր, թագաւոր փառաց եւ Տէր զօրութեանց։
Rahip Hovagim Seropyan, Feriköy Kilisesi Vakfı Başkanı Manuk Öğer, Yönetim Kurulu üyeleri, Feriköy Merametciyan Okulu Müdürü, öğretmen ve öğrencileri, bazı Ermeni Vakıf Başkan ve yöneticileri ile inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri Şef Sibil Arsenyan yönetiminde Vartanants Korosu üyeleri seslendirdiler. Toplu tövbeyi Rahip Hovagim Seropyan yaptırdı. Komünyon dağıtımıyla son bulan ayinin ardından Patrik ikinci. Sahak vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, bugün haçın bulunuşunun bayramı.
Efendimiz Yesus Hristos'un haçlandığı tahtada, tahta bir şekilde üç yüz yirmi yedi yılında bulundu. Gömüldüğü yerden çıkartıldı ve onunla ilgili anlatımı ben Hayeren vaazımda anlattım. Geçen senelerdeki vaazlarımda da YouTube'dan onun hikayesini öğrenebilirsiniz. Ben haçla ilgili, haçın bulunmasıyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Gerçekten haç üç yüz sene gömülü olduğu yerden çıkartıldı, bulundu. Değerli olan şeyler tekrar ve tekrar bulundukları yerden çıkartılmalı ve ortaya koyulmalı. Ve biz hayatımızda gömülmüş olan şeyleri bireysel olarak ve cemaat olarak tekrar ve tekrar ortaya çıkarmalıyız. Ve bunu da yaparken, değerli şeyleri ararken kendi içimize bakmalıyız. Kendimize dönmeliyiz. Bildiğimiz yerlere bakmalıyız. Bütün bizim cemaat sorunlarımızın çözümü bildiğimiz yerlerdedir bizim. Bildiğimiz yerlerde ararsak, gömülmüş olanı çıkartırsak o zaman biz başarıya erişiriz. Evet, bugün haçın bulunuşunun bayramı, gömüldüğü yerden çıkarılışının bayramı. Biz de gömülmüş olan değerlerimizi dışarıya çıkaralım. Orada bizim kurtuluşumuz. Neydi o gelenek? Ermeni verdikçe büyür. Ermeni verdikçe çoğalır. Ermeni olarak var olmanın şartı üretmektir ve o ürettiğini halkıyla paylaşmaktır. Onun için insanlar evlerini vermişler, hanlarını vermişler. Kendilerinin olanı vermişler. Ve şimdi vakıflarımız kendilerinin değil, halkın olanını vermiyorlardı. Ve bu büyük sorun elbette. Gömülmüş olan çıkartılmalı. Parayı eşelemeliyiz ve altından o Hristiyan ruhu çıkmalı. Verdikçe büyüyen, verdikçe çoğalan o Hristiyanlık ruhu çıkmalı. Haç olmadan taç olmuyor. Zorluk olmadan hiçbir yere varamıyoruz. Tanrı da bizi kurtarmak istediğinde biricik oğlunu verdi. Haç ölümüne onu sundu. Ama o şekilde kurtulduk biz. Dolayısıyla bu cemaat kurtulacaksa, bu cemaatte bir adım ileriye gideceksek biz, hepimizin ortak çabasıyla olacak bu. Evet, görüyorsunuz, kusura bakmayın sesimi yükselttim. Bazen kırıcı sözler de söyledim ama yüreğim yandığı içindir bu.
Biz daha iyisine layıkız. Biz daha iyisiyiz. Ama bu ilgisizliği bir şekilde bizim çözmemiz ve yeniden kendi köklerimize dönmemiz lazım. Gömülmüş olanları yeniden diriltmenin zamanıdır. Tanrı hepimize o öngörüyü versin. Şimdi Mada okuyacağız ve ölmüşlerimiz için dua edeceğiz. Onlar bizim ecdadı, ecdadımızdı ve bize büyük bu sistemleri, kiliseleri ve okulları emanet ettiler. Sadece miras bırakmadılar, emanet ettiler. Onların bayrağı, bayrağını biz taşıyacağız. Tanrı onlara verdiği gücü bize de versin. Onlara verdiği lütfu bize de versin. Biz de korkmadan, çekinmeden, geleceğe umutla bakarak biz de kendi haylığımızı ve Kristonyalığımızı yaşayalım. Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։
Vaazların ardından Surp Vartanants Kilisesi'ne geçmişte hizmeti bulunanlar ve tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Sonrasında Patrik Hazretleri kilise ve okulun sevgi sofrasını kutsadı. Patrik Hazretleri'nin son kutsaması ve hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla tören son buldu.